Merhaba. Bugün sizinle birlikte e, bize sağladığınız kaynaklara, özellikle Kalbin Zümrüt Tepelerindeki hüzün, vazife şuurunun derinliği metnine bakarak hüzün kavramını biraz farklı bir yerden ele alacağız.
Evet, yani genellikle gam, keder deyince aklımıza gelen o ilk anlamdan ziyade, Sufi düşüncede nasıl daha derin, e, adeta bir sorumluluk, bir odaklanma aracı olarak görüldüğüne bakacağız.
Amacımız da aslında bu kaynaklardaki katmanlı hüzün yorumunu biraz daha şey, anlaşılır kılmak sizin için. O en çarpıcı yönlerini beraberce ortaya çıkarmak. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. İlk olarak kökene bakalım isterseniz. Arapça hazen kelimesi, evet bildiğimiz gam, keder anlamında. Ama Sufiye'nin kastettiği hüzün, hani basitçe neşenin zıttı demek değil.
Daha farklı bir şey yani.
Kesinlikle. Daha çok bir vazife şuuru, bir dava düşüncesi, yani üstlenilen büyük bir amacın, bir mefkurenin getirdiği sürekli bir içsel durum, bir tür tasa hali.
Anladım. Yani bu öyle gelip geçici bir üzüntü değil de metinde de geçtiği gibi e, kamil bir mümin için neredeyse hep var olan bir yoldaş gibi.
Aynen öyle.
İslam'ın, Kur'an'ın ideallerine ulaşana dek ahiret selameti kaygısıyla devam eden e, mukaddes bir burukluk deniyor hatta. Cennetteki o şükür ifadesi bile bunu gösteriyor, değil mi? Bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun diyecekler.
Tam olarak öyle. İşte bu hüznün kaynağı da aslında insanın kendi e, faniliğini, acziyetini fark etmesi, Allah'a ne kadar muhtaç olduğunu derinden hissetmesi.
Bu farkındalık peki kişiyi pasifliğe mi itiyor?
Hayır, tam tersi. Bu idrak kişiyi sürekli bir arayışa itiyor. Allah'a yönelmeye, ona sığınmaya teşvik eden bir dinamizm katıyor aslında. Özellikle de hani zorluk anlarında, çaresizlik hissedildiğinde bir sığınak oluyor.
Hı hı. Ve sanırım işin ilginç bir boyutu daha var. Sadece sığınak değil, aynı zamanda dönüştürücü bir şey bu hüzün. Kaynakta hastalık, sıkıntı gibi negatif durumların bu tür bir hüzünle karşılandığında günahları temizleyen bir iksire dönüştüğü yazıyor.
Evet, evet. Geçici olanla ebedi olan arasında bir köprü kuruyor sanki. Metindeki o benzetme çok güzel. Damlanın derya, zerrenin güneş olması gibi.
Müthiş bir potansiyel.
Kesinlikle. Hatta bu yüzden bazı manevi yollarda mesela uzun çilelerle, işte erbain gibi pratiklerle ulaşılan bazı mertebelere samimi bir hüzünle daha kısa sürede varılabileceği söyleniyor.
Yani hüzün bir nevi manevi bir kısa yol gibi mi?
Bir bakıma evet, tabii samimi olmak kaydıyla. Hazreti Muhammed'e atfedilen o hüzün peygamberi ifadesi de işte bu derin, bu vazife odaklı hüznü düşününce daha bir yerine oturuyor sanki.
Peki bu durumda hüzün kişiyi böyle dış etkenlerden, dağınıklıktan koruyan bir iç atmosfer de yaratıyor mu? Metinde geçen o Allah'a bağlılıkta cebri bir çeper ifadesi. Bu ne demek tam olarak?
Güzel yakaladınız. Evet, kalbi ve duyguları gafletten, yani boş şeylerle meşgul olmaktan koruyan bir kalkan gibi düşünülebilir. O cebri çeper ifadesi de sanki iradeyi aşan ama kişiyi koruyan, Allah'a odaklanmasını sağlayan, e, zorunlu ama faydalı bir sınır gibi.
Anlıyorum. Bir tür manevi konsantrasyon sağlıyor yani.
Aynen öyle.
Ve Allah'ın nazarının da şekle değil kalplere, özellikle de bu mahzun, kırık kalpleri olduğu belirtiliyor. Ben kalbi kırıklarla beraberim hadisi kutsisi var. Bir de Süfyan bin Uyeyne'nin sözü.
Evet, o da çok etkileyici. Allah bazen mahzun bir kalbin ağlamasıyla bütün bir ümmete merhamet buyurur diyor. Yani bu halin sadece bireysel değil, toplumsal bir yansıması da olabiliyor.
Bu da gösteriyor ki hüzün gösterişten, riyadan çok uzak, değil mi?
Kesinlikle. Çok samimi, çok içsel bir kulluk hali. Hatta diman ve vicdanın zekatı olarak görülüyor. Yani onları arındırıyor, temizliyor. Bişri Hafi'nin sözü de bunu destekler. Hüzün bir hükümdar gibidir. Konduğu kalbe kendinden başkasının girmesine izin vermez. Yani kalbi toparlıyor.
Hüzünsüz kalp içinde harabe benzetmesi yapılmıştı sanırım.
Evet evet. Hazreti Yakup'un o derin hüznüyle, o hasretiyle Hazreti Yusuf'a manen ulaştığı örneği de veriliyor. O hüzün sanki kanat oluyor ona.
Şimdiye kadar hep böyle derin manevi boyutlu hüzünden bahsettik. Peki kaynak metin daha gündelik, dünyevi sıkıntılara, hani günah olmayan ama can sıkan dertlere nasıl bakıyor?
Oraya da değiniyor tabii. Günah dışındaki dünyevi sıkıntıların e, özellikle sabırla karşılanırsa günahlara kefaret olabileceği söyleniyor. Hele bir de bu sıkıntılar yaşanırken niyet Allah rızasıysa, ahiret düşüncesi varsa değeri daha da artıyor.
Anladım. Yani her zorluğun bir potansiyeli var aslında, doğru niyetle bakılırsa.
Kesinlikle.
Tabii her hüzünde bir değil demiştik, üç seviyeden bahsediyordu kaynak.
Evet, çok kısaca özetlersek, birincisi avamın yani genel halkın hüznü, bu daha çok ibadetlerdeki eksikliklerden kaynaklanıyor.
Hı hı.
İkincisi havassın yani daha seçkin kimselerin hüznü, bu kalbin Allah dışındaki şeylere yani masivaya meyil etme endişesinden doğuyor.
Daha ince bir hassasiyet.
Evet. Üçüncüsü ise asfiyanın yani Allah dostlarının en seçkinlerin hüznü. Bu artık dünya ve ahiret dengesini çok hassas bir şekilde koruma. Allah'ın rızasından bir an bile ayrı düşmeme kaygısı gibi e, çok daha derin bir şuur hali.
Ve bu derin hüzün hali anladığım kadarıyla peygamberlerin hayatlarında da çok merkezi bir yerde duruyor. Hazreti Adem'den itibaren birçok peygamberin hayatı metne göre adeta bir hüzün yumağı gibi geçmiş.
Aynen öyle. Onlarınki tam da bahsettiğimiz o vazife şuuruyla iç içe geçmiş bir hüzün.
Taşıdıkları ağır sorumluluklar, karşılaştıkları zorluklar, ümmetleri için duydukları kaygı, bütün bunlar o özel hüzünle birleşiyor hayatlarında.
O zaman toparlayacak olursak sizin için incelediğimiz bu kaynaklardaki hüzün anlayışı e, gördüğümüz gibi öyle pasif, içe kapanık bir üzüntü değil.
Hiç değil. Tam tersine aktif, dönüştürücü, arındırıcı ve insanı Yaradan'a yaklaştıran çok merkezi bir dinamik. Bir sorumluluk bilinci, derin bir tefekkür hali adeta.
Peki hüznün bu derinlikli yorumu dinleyicilerimizin kendi hayatlarındaki zorluklara veya içsel durumlara bakışını nasıl etkileyebilir acaba? Yani bu sadece kaçınılması gereken negatif bir duygu mu yoksa içinde keşfedilecek bir anlam potansiyeli taşıyor olabilir mi?
Güzel bir soru.
Ve belki de kapanışta sormamız gereken asıl soru şu, sürekli bir neşe, bir pozitiflik dayatması içinde olan modern dünyanın belki de unuttuğu, göz ardı ettiği bu tür bir anlamlı hüzün aslında daha sağlam, daha derin bir manevi yaşam için gerekli bir parça olabilir mi?
Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.
Bu derinlemesine bakışı bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.